Herkese yeniden merhaba. Su grupları olarak sizi bu videoda ayırdım, topladım. Ee, yengeç, akrep ve balık burçları ve yükselen burcu bunlardan olanlar özellikle. Ee, akrebi ve balığı aşağıya açıklamalar kısmına yazacağım. Hangi dakikada başladığını oradan takip edip kendi burcunuza çekebilirsiniz. Ben Ocak ayı yorumlarına hemen yengeç burcuyla başlayacağım. Sevgili yengeçler ve yükselen burcu yengeç olanlar. Hmm, değişik, hareketli ve hızlı bir ay. Açıkçası normalde böyle Ocak ayları pek geçmez gibi olur. Yılbaşının hareketliliğinden sonra Ocak'ta böyle bir durgunluk, bir sakinlik olur ya. Ee, bu Ocak ayı özellikle Ocağın ilk haftasından itibaren hareketli ve hızlı geçecek hepimiz için diyebilirim. Çünkü gökyüzünde öncü burçlarda yoğun temalar var. Değişken burçlarda yoğun temalar var. Mars mesela Koç burcuna geçiyor. Oldukça böyle motive ve enerji, motivasyon verecek ve enerjik bir açı görünüm. Ee, Venüs Jüpiter burcuna, Venüs tabii Jüpiter burcuna geçecek. Venüs e, Yay burcuna geçecek Jüpiter'le ve başka gezegenlerle bir takım açı, açıları olacak. Oldukça hareketli ve güzel diyebilirim. Özellikle bu ay neler bekleyelim? Şimdi yedinci eviniz Oğlak Burcu kesiyor yedinci evinizi. Burada bir kere altı Ocak'ta bir tutulmayla başlıyorsunuz. Tutulmaları haftaya yayınlayacağım. Ayrıca tek tek burç burç anlatacağım ve tutulmanın genel temasından bahsedeceğiz. Burada bahsetmiyorum o yüzden ama Satürn burada, Plüton burada, Güneş ve Merkür de buraya eşlik edince ilişkiler önem kazanacak. Ocak ayınızın ana konusu ilişkiler diyebiliriz bu noktada. Ee, nasıl ilişkiler? Ortaklıklar, evlilikler, işte her türlü ikili ilişki, arkadaşlık, açık düşmanlıklar da buna dahil. Ee, ilişkilerinizde bir yoğunluk söz konusu olabilir. Ee, yeni insanlarla tanıştığınız, belki bir ortaklığa imza attığınız, e, birilerinin sizinle ilgili güzel bir konuya ön ayak olduğu, vesile olduğu güzel bir zamana işaret ediyor bence bu anlamda. Desteklendiğiniz ve keyif aldığınız bir zaman. E, altıncı evinizde yerleşecek olan Venüs ve Jüpiter günlük hayatınızın çalışmıyor olsanız bile hareketleneceğini gösteriyor. Belki bazı resmi işler, yeni bir eğitim almak, idealler, hayaller, e, bir şeyler yapma arzusu söz konusu olacak. Böyle içinizden öyle gelecek. Bir şeyler yapmak isteyebilirsiniz. Hiçbir şey yapmıyorsanız bile evde oldukça hareketli zaman geçireceğinizi söyleyebilirim bu anlamda. E, Mars kariyer evinizden geçecek bu ay. E, ayın çoğunluğunda. Dolayısıyla çalışan bir yengeçseniz eğer bayağı bir yoğunlaşacaksınız diyebilirim. Özellikle altıncı evdeki Jüpiter ve Venüs etkisiyle de birlikte e, iş yerinde bir takım değişiklikler e, sizi böyle yeniden motive edecek, e, işe böyle belki de dört elle sarılabileceğiniz, kendinizi ve yeteneklerinizi ortaya koyabileceğiniz bir zaman olabilir. Bu anlamda güzel değerlendiriyorum Ocak ayını. E, sadece yorgun düşmeyin derim ve e, biraz bu işte ateşlenmeler, enfeksiyon gibi durumları e, beraberinde getirebilecek açılar var ay genelinde. Sizi de ilgilendiren bazı noktalar var. Biraz sağlığınıza da dikkat etmeniz gereken bir aydasınız aynı zamanda.
Ee, şimdi aşk meşk var mı diye sorarsanız da eğer hayatınızda biri yoksa eğer, aşk evinizin yöneticisi kariyer evinizde seyahat ettiği için belki de bu ay birçok yengeç için, özellikle çalışan yengeçler için iş çevresinden, e, veya çalışan birini hayatına sokma ihtimali yüksek görünüyor. Bu ay aynı zamanda hepimiz için aslında tamamlanmalar ayı. Çünkü Şiron ay sonunda yirmi dokuz dereceye geliyor. Ee, Şubat'ın ortalarında artık Koç burcuna geçecek. sekiz yıldır Balık burcundaydı. Bununla ilgili de ayrıca video çekeceğim. Tek tek anlatacağım ne olduğunu. Ee, ama bu ay yoğun bir şekilde ay sonuna doğru özellikle bu tamamlanma temalarını yaşayacağız. Sizin dokuzuncu evinizden onuncu evinize doğru hareket ettiği için eğitim, öğretim, ticaret, e, seyahatler, belki yurt dışında yaşıyorsunuz, Türkiye'ye kesin dönüş yapacaksınız birkaç ay içerisinde. Bunun hazırlığındasınız. Ya da işte üniversite, e, okuyorsunuz, önemli bir ders vardı, belki onu tamamlayacaksınız. E, veya işle alakalı aldığınız bir eğitim, e, veya işte yeteneklerinizle alakalı bir eğitimi tamamlayacaksınız. Bilemiyorum. Yani aslında bu konularla alakalı hayatınızda bir gündem varsa tamamlanmalar yaşayabileceğiniz, özellikle Şubat ayının da bir kısmını kapsıyor bir ay olacak aynı zamanda. Hareketli, güzel, kazançlarınızın artacağı, hareketleneceğiniz bir zaman aslında Ocak ayı. Yıla güzel başlıyorsunuz diyebilirim. Tek dikkat etmemiz gereken açı bu ay, yani birçok açı var ama, e, özellikle bunun üstünde duruyorum. Çünkü yılın temasını etkileyen ön-, önemli bir açı bu. Jüpiter ve Neptün karesi. Biliyorsunuz ağır gezegenlerin açılarını biz her zaman yaşayamıyoruz. Ee, bir daha ne zaman Jüpiter ve Neptün karesi yaşayacağız? O yüzden bu yıl bizi etkileyecek bu. Ee, bunu yıllık videolarda da söylemiştim. Bu ay kesinleşiyor ilk açıları. Ee, dolayısıyla ayın ikinci yarısından itibaren tabii ki kolektif etkileri daha yoğunlukta. Dolayısıyla hava durumu, sosyal konular, toplumsal konular, dünya ile alakalı durumlar ön planda olabileceği gibi bireysel anlamda da bize biraz bazı konularda hayal kırıklığı yaşatabilecek bir açı. Çok idealize ettiğimiz, çok inandığımız bir şeyin aslında öyle olmadığını, e, bize gösterebilecek bir açı aynı zamanda. E, biraz orada bir sıkıntı olabilir diye düşünüyorum. Onun haricinde ay genelinde hepimiz için böyle harekete geçme isteğinin yoğun olduğu ve hareketlendiğimiz bir zaman olacak. Ocak ayı bence çabucak geçecek, hızlı geçecek, e, demişti dersiniz. Yengeç burçları, beni, e, diğer sosyal medya hesaplarımdan da takip etmeyi unutmayın. Burada vermediğim bir sürü detay var. Hem korkutmak hem kafa karıştırmak istemiyorum. Korkutmak deyince şimdi yanlış anlamayın. Bir şey varmış da söylemiyormuşum gibi düşünmeyin. E, oralarda günü geldikçe işte bu hafta şuna dikkat, bugün buna dikkat diye zaten paylaşımlar yapıyorum. E, ve başka bir videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın diyorum.
Sevgili akrepler ve özellikle yükselen burcu akrep olanlar, yönetici gezegeniniz Mars'ın bu ay içerisinde Koç burcuna geçmesiyle ayın temaları biraz motivasyon odaklı olacak diyebilirim. Eylem ve motivasyon, harekete geçme isteğinin çok ağır bastığı bir aydayız. Çünkü öncü burçlarda, e, bir takım görünümler var. Örneğin altı Ocak'ta Oğlak Burcu'ndaki tutulmayla başlıyoruz. Hem yeni yıla hem de Ocak ayına aslında. Tutulmaları haftaya yayınlayacağım. Ayrıca e, yayınlayacağım onu burç burç ve tutulmanın genel temalarından bahsediyor olacağım. E, üçüncü ev konularınızın yoğunlukta olduğu bir ay. Bu yakın çevre, arkadaşlar, dostlar, akrabalarla ilgili konular. Buralara yeni bir düzen getirme isteği, buralarda bir takım konularda harekete geçme isteği söz konusu olabilir hayatınızda. İletişim trafiğiniz yoğunlaşabilir. Ee, böyle bazı insanları ayıklayabilirsiniz hayatınızdan veya bazı insanlar da kendiliğinden çıkabilir hayatınızdan. Ee, Venüs para evinize geçiyor. Jüpiter'le hareket edecekler ay boyunca, e, ayın büyük bir kısmında ve yapacağı diğer açılarla birlikte kazançlarınızın artabileceği güzel bir zamana işaret ediyor. Keyifleniyorsunuz, hareketleniyorsunuz diyebilirim. Venüs bir süredir burcunuzdaydı. Biraz belki böyle özellikle sosyal hayatınızla alakalı takıntılardan bunaldığınız bir zaman olmuş olabilir. Şimdi daha keyifli ve eğlenceli bir zamana doğru gidiyorsunuz diyebilirim. Ocak ayı daha keyifli olacak bu anlamda. E, aileyle alakalı, aile içinde önemli kararlar alınabilir ama hep birlikte ve konuşularak. E, eğer ailenizle birlikte yaşıyorsanız veya evlisinizdir, eşinizle olabilir. Önemli kararlar alabilirsiniz bu ay içerisinde. Hayatınızla ilgili, evinizle ilgili, yaşam tarzınızla ilgili bilemiyorum. E, bunun dışında Mars altıncı evinizde Koç burcunda seyahat edecek. Dolayısıyla günlük hayatınızın da çok hareketlendiği bir zaman. E, fakat acelecilikten kaçınmanızı e, öneririm. Bazı konularda acele etmemenizi öneririm. E, dikkatli olmanızda fayda var. Biraz çünkü böyle ufak tefek kazalara da açık bir durum bu. Yapacağı açılarla birlikte işte düşme, bir yerini yaralama, bileğini incitme falan gibi durumlar. Dikkat edin, acele etmeyin, koşturmadan yapın işlerinizi derim. Ayrıca işle alakalı da önemli girişimlerde bulunabilirsiniz. Eğer çalışmıyorsanız bol bol belki iş baş-, başvurusu yapacağınız bir ay ya da böyle aktif bir şekilde sahada, e, kendinizi ortaya koyabileceğiniz bir ay. Diyelim ki satış işindesiniz. E, işle alakalı kısacası aslında bulunduğunuz ortamda kendinizi aktif bir şekilde ortaya koyabildiğiniz, çok motive olduğunuz, böyle bir gaza geldiğiniz bir ay olacak bu anlamda. Onu da söyleyebilirim ve sürpriz gelişmeler olabilir yine işle ilgili, parayla alakalı konularda güzel gelişmeler söz konusu olabilir eğer çalışıyorsanız. Çalışmıyorsanız da yine parayla ilgili belki, e, bir takım beklentileriniz varsa bunların gerçekleşmesi söz konusu olabilir. Resmi işlerinizi halletmek için, evde bir takım uzun zamandır belki ertelediğiniz işleri halletmek için, e, uygun bir zaman olacak, e, bu anlamda. Yani harekete geçtiğiniz, böyle kolları sıvadığınız bir zaman. Bu anlamda güzel bu ay.
E, ay sonunda ilişkilerle alakalı ve işle ilgili de sürpriz gelişmeler bekleyin diyorum. Bu yılın ana temalarından biri, önemli açılarından biri Jüpiter-Neptün karesi olacaktı. Bunu yıllık videolarımda da söylemiştim. Bu ay ilk açısı kesinleşiyor Jüpiter ve Neptün'ün on dört Ocak'ta ama öncesinde zaten yaklaşmaya başlayan açı her zaman ağır gezegenlerde etkisini daha çok gösteriyor. Dolayısıyla on dördünden önceki haftaya ve sonraki haftaya biraz dikkat kesilelim. Ee, aslında Neptün, e, toplumsal bir gezegen. E, jenerasyon gezegeni çünkü kolektif, yani toplumsal olaylar veya dünyada bir takım olaylar, sel baskınları, havanın bir soğuması, bir ısınması, bir anda kar yağması falan gibi, e, işte yollar kapanabilir falan filan gibi durumlarla böyle gün, hay-, günlük hayatımızda canımızı sıkacak durumlarda olabileceği gibi sizin para evinizde ve beşinci eviniz, evinizde gerçekleşecek bu. Yaratıcılık gerektiren, yeteneklerinizi kullanarak, e, yaptığınız bir iş varsa buradan alacaklarınızın ertelenmesi veya hayal kırıklığı yaşama gibi durumların da olma olasılığı var. Bu herkese aynı şekilde etkileyecek diye bir kaide yok. Her zaman altını çiziyorum. Hepimizin bir doğum haritası var. Oradaki ney neye açı yapıyor bunu şu an ben bilmiyorum. Ee, bunlar genel gökyüzünde olacak açıların bana verdiği potansiyeller. Sadece dikkatli olun. Olayları çok fazla abartmak, idealize etmek, kendimizi kandırmak gibi durumlardan kaçmakta fayda var. Ee, bunu söyleyelim. Genel anlamda dediğim gibi keyifli. Ee, sosyal medya hesaplarımdan da takip ederseniz ay içerisinde tabii ki bir sürü açı, bir sürü görünüm var. Onları zaten Instagram'da ve Facebook'ta ayrıca yazıyorum veya canlı yayın yapıyoruz, paylaşıyoruz. Ee, oradan da takip ederseniz sizin de ayrıca detaylardan an be an haberiniz olur diyorum ve güzel, keyifli bir Ocak ayı diliyorum sizlere. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum sevgili akrep burçları. Ve, e, yengeç ve yükselen yengeç, e, yok balık ve yükselen balık burçları, çok pardon. E, sevgili balıklar, keyifli, güzel, motive olduğumuz bir ay. Yönetici gezegeniniz Jüpiter yayda zaten biliyorsunuz. E, Venüs de ona eşlik edecek şimdi. İyice böyle keyifleneceğiz. Eğlenceli bir hal alacak Ocak ayı bizim için. Mars'ın Koç burcunda seyahat etmesi, özellikle para evinize geçmesiyle, e, agresif bir şekilde para kazanmaya başlayabilirsiniz. E, veya yani eğer çalışıyorsanız zam alabilirsiniz. Çalışmıyorsanız bir işe başlama, para kazanmaya başlama durumu söz konusu olabilir. Ya da bu konularda harekete geçmek için kolları sıvayabilirsiniz. E, bunu söyleyebilirim. Kariyerinizle alakalı keyifli bir dönem. Zam veya görev değişikliği veya iş hayatınızda, sosyal ortamınızda bir takım değişiklikler olması gibi durumlar ön planda olabilir. Onu da söyleyelim.
Ee, ama çalışalım çalışmayalım, ne yaparsak yapalım Ocak ayı hareketli ve hızlı geçecek diyebilirim. Yani hızlı ve öfkeli bir ay olacak. Ee, onu belirtmek istiyorum. Aya bir kere öncelikle Oğlak Burcu'ndaki tutulmayla başlıyoruz altı Ocak'ta. Bu tutulmanın etkilerini ayrıca ben burç burç anlatacağım. Haftaya yayınlayacağım bunu da. Haftaya Cuma günü buradan izleyebilirsiniz. Ee, burada bahsetmeyeceğim ondan ama kazançlarınızı, projelerinizi, sosyal çevrenizi etkileyecek bir alanda gerçekleştiğini söyleyebilirim. Buradaki gezegen yoğunluğu zaten Ocak ayı temalarının on birinci ev üzerinde döneceğini gösteriyor bize. Ee, bir projeye dahil olmak, proje bazlı bir görev almak. Projeden kastım illa böyle bir kurumsal şirkette işte falan değil de görev bazlı da olabilir. Yani günlük bir şeyler olabilir ya da işte satış yapıyorsunuzdur. Ay genelinde satışlarınız artabilir. Ee, ya da hani bazı böyle işler vardır, haftalıktır, aylıktır veya günlüktür, e, üç günlüktür gibi böyle planlanır. Böyle bir mevsimlik tarzında bir şey belki söz konusu olabilir veya projeler söz konusu olabilir. Güzel, ayağı sağlam yere basan, e, kararlar almak ve adım adım ilerlemek gibi durumlar söz konusu. Bu anlamda güzel. Hareketleniyorsunuz yani kariyer anlamında ve kazançlar anlamında, para anlamında. Buralarda gerçekten çok güzel. Çalışın çalışmayın mutlaka, e, hayatınızda bir hareket, bir bereket olacak bir aya işaret ediyor. Keyifli bir aya işaret ediyor. E, bu anlamda güzel değerlendiriyorum. Bu ayın sadece, e, can sıkıcı tek bir teması var. Jüpiter-Neptün karesi olacak. Yıla damgasını vuran bir tema bu. Biliyorsunuz, söylemiştim beni takip ediyorsanız. E, bu ay kesinleşiyor. Ağır çalışan, ağır hareket eden gezegenlerde yaklaşan açılar bazen açının kesinleşmesinden daha etkili olabiliyor. Özellikle bu ikili için bunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla on dört Ocak'tan önceki hafta ve sonraki hafta biraz birkaç gün bize etkileyebilir. Neptün daha çok kolektif jenerasyon gezegeni olduğu için aslında toplumsal olaylar, dünya ile alakalı konular, ülkemizde bazı meseleler, e, gündeme gelebilir. E, özellikle işçi kesimiyle alakalı, e, çalışan kesim, sigortalarla alakalı vesaire bir hayal kırıklığı durumu söz konusu olabilir alınacak bir kararla. İşte ani hava değişimleri biraz can sıkıcı olabilir falan gibi düşünebilirsiniz. Bireysel olarak hayatlarımıza yansıması da aslında yay ve balık temalarının birbiriyle çatıştığını düşünürsek olayları fazla abartmak, fazla idealize etmek, bir şeye fazla inanmak, kendini kandırmak, e, kendini feda ettiğin yerde karşılığını tam olarak alamamak gibi hayal kırıklıkları yaşatabilecek bir açı aslında bu. Ee, buralarla alakalı bir şeyler yaşanabilir, söz konusu olabilir. Ama genel olarak biraz belki de bu ay bu arada seyahatlere ve eğitimle alakalı konulara para harcayabileceğiniz de bir zamana işaret ediyor. Onu da söyleyelim ee, sizlere sevgili balık burçları.
Ve tabii ki ay boyunca bir sürü açı var. Şuraya mesela ben not alıyorum. Bakın bir sürü, her gün bir açı var. Gökyüzünde hareket bitmiyor. Gezegenler durdukları yerde durmuyor. Sürekli hareket halindeler. Hayat gibi. E, dolayısıyla aslında e, bu açıları tek tek burada teknik olarak anlatmak istemiyorum. Elbette içlerinde bazı minik olumsuz açılar da var. Onları da söyleyip moral bozmak istemiyorum. Çünkü genel olarak güzel bir ay. Yıla, aya güzel başlayalım istiyorum. Olumsuz, e, kötü konuşmak, sizi kodlamak istemiyorum o yüzden. Öyle de olacak, merak etmeyin ama an be an daha detaylı bilgi almak istiyorsanız e, Instagram ve Facebook hesaplarımda zaten paylaşıyorum. Aşağıya da hesap bilgilerimi bırakıyorum. Beni oralardan da takip ederseniz sevinirim. Ee, başka bir videoda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın diyorum.